Geldik 13. yüzyılın en kafa karıştıran adamına, Mevlana'nın oğlu Sultan Veled. Hani şu eserlerin hepsi birbirine benzeyen İbtidaname, İntihaname, Rebabname. Hangisi baştı, hangisi sondu? Karışıyor değil mi? Artık karışmayacak. Çünkü ekranda gördüğünüz bu görsel hafıza tekniğiyle Sultan Veled'in eserlerini bir bina inşa eder gibi temelden çatıya sırasıyla zihninize dikeceğiz. Hazırsanız baretleri takın, şantiyeye giriyoruz. Önce olayın mantığını kavrayalım. Karşımızda sadece bir şair yok, bir mimar var. Neden? Çünkü Sultan Veled babası Mevlana'nın fikirlerini alıp Mevlevilik tarikatının bir bina gibi sistemleştirmiştir. Kurallarını koyan kişidir. O yüzden onu bir inşaatın başında görüyoruz. Her inşaat neyle başlar? Temel atmayla. Sultan Veled eline malayı almış, Bismillah deyip ilk taşı temeli koyuyor. Bu temel taşının adı ne? İbtidaname. İptida zaten başlangıç demek. Yani bu eser tarikatın başlangıç planı, temelidir. Temeli attık, katları çıkıyoruz ama inşaatta bir kaos var. İşçilerin bir düzene ihtiyacı var. Yani dervişlerin. Sultan Veled ne yapıyor? İkinci kata çıkıyor, elinde rebap yani müzik aleti alıp çalıyor. O çaldıkça işler bir ritme, bir düzene giriyor. İşte bu düzeni anlatan kitap Rebabname. Bina yükseldi. Sıra geldi en tepeye. Sultan Veled kubbeye çıkmış, inşaatı bitirmiş ve zafer bayrağını dikiyor. Nihayet erdi, bitti diyor. Bu son, bu bitiş kitabın adı ne? İntihaname, sonuç kitabı. Ana bina yani o üç name bitti ama Sultan Veled'in işi bitmedi. Bir de yan tarafa bakın. Ana binadan ayrı daha resmi bir idare ofis veya kütüphane gibi duran bir bina daha var. Kapısından kocaman bir kitap açık. Maarif. Burası bilgiler ofisi ve dikkat, diğerleri gibi mesnevi şeklinde değil, burası düz yazı. İşte olay bu kadar basit arkadaşlar. Sultan Veled'i bir mimar gibi düşünün. Temeli iptida ile attı, rebap çalarak düzeni sağladı, çatıya intiha ile kapattı, yan tarafa da Maarif ofisini kurdu. Sınavda bu eserler gelirse gözünüzün önüne hemen bu inşaat sahasını getirin. Sırasını asla karıştıramazsınız. Şimdi gelelim.